Altında yedi dönem on dört yılda kaybettiğimiz haklarımız için gerçek TİS taleplerimizi yüksek sesle haykırmak için bugün buradayız. Ülkeyi yönetenler yıllardır sözde farklı farklı ekonomi programlarını hayata geçiriyorlar. Derviş programı, Nebati programı, Nas programı, şimdi de karşımıza çıkan en son Şimşek programı. on dört yıldır toplu sözleşme adıyla sürdürülen bu sistemde kaybeden taraf her zaman hangi sendikanın üyesi olursa olsun tüm kamu emekçileri ve emekliler olmuştur. İktidarın sendikamız dediği bir yapının kraldan çok kralcı yöneticileri ise yedi milyona yakın kamu emekçisi ve emekli adına masaya tek yetkili olarak oturtulmuştur. Ancak bilinmelidir ki bu düzene artık geçit yok. KESK olarak masa başı satış protokollerini, mütabakat kisvesi altında pazarlanan sefalet sözleşmelerini tanımıyoruz. Tanımayacağız. Çünkü biz kamu emekçileriyle birlikte sokakta, iş yerinde, meydanlarda gerçek ve onurlu bir toplu sözleşmesi mücadelesi örmek istiyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Tarım ve ormancılık iş kolumuza ait bazı taleplerimizi açıklamak istiyoruz. İş kolumuzdaki tüm kamu emekçilerinin maaşlarındaki ek ödemeler, seyyanen uygulanması gereken zamlar maaşa yansıtılıp emeklilik hesabına dahil edilmelidir. Aylıklar, ek gösterge ve emekli esas tazminatlar insanca yaşam koşullarına uygun olarak arttırılmalı. İş kolumuzdaki kamu emekçilerine ödenen ücretler eşit işe eşit ücret ilkesi çerçevesinde yeniden belirlenmelidir. Mühendis ve veteriner hekim ünvanlarında çalışanlara yedi bin iki yüz ek gösterge, diğer dört yıl ve üzeri eğitim ve fakültelere mezun olmuş farklı ünvanlarla çalışan emekçilere beş bin dört yüz ek gösterge verilmeli. Yine iki yıllık meslek yüksekokulu mezunu olmuş ve farklı ünvanlarla çalışan emekçilerin ek göstergesi de üç bin altı yüze yükseltilmelidir. Teknik ve sağlık hizmetleri sınıfında görev yapan hayvan ve bitki sağlığı birimlerinde laboratuvar, tehlikeli ve kimyasal işlerde kontrol ve denetim hizmetleri çalışan emekçilere bir yıl içerisinde iki ay fiili hizmet zammı ödenmelidir. Biliyorsunuz arkadaşlar, veteriner hekimler ne teknik hizmetler sınıfında sayılıyor, ne sağlık hizmetleri sınıfında sayılıyor ve daha önce hakları olan fiili e, tazminatlar ellerinden alındı bu hükümet döneminde geçtiğimiz yıllarda. Vergi dilimi yüzde ona sabitlenmelidir. Kadro ve sınıf ayrımı yapmaksızın her personele güncellenmiş haliyle giyim yardımı ödenmelidir. Kiraya dayalı sömürünün ortadan kalkması için kamu emekçilerine güvenli ve sağlıklı lojmanlar inşa edilmeli veya günün koşullarına, günün şartlarına uygun kira yardımı yapılmalıdır.
İl içi, iller arası, genel müdürlükler arası tayin işlemleri merkezi olarak yapılmalı, eşit ve adil bir sistem kurulmalıdır. Şu an yasaklı olan alt bölge tayinleri derhal açılmalı, mazeret kabul edilerek sistem üzerinden şeffaf bir şekilde yapılmalıdır. Sahada çalışan veteriner hekimlerin, veteriner sağlık teknisyen ve teknikerlerin öncelikle gündemde olan Sağlık Bakanlığı ve üniversite hastaneleri çalışan sağlık personeline verilmesi düşünülen yıpranma payı ve fiili hizmet tazminatları da yararlandırılmalıdır. Gıda denetiminde çalışan personelin arazi tazminatını almasını engelleyecek hükümler derhal düzeltilmeli. beş bin dokuz yüz doksan altı ve benzeri sayılı kanunlardan doğan alacaklar ile arazi tazminat ile çakışan günlerin ödenmemesi uygulaması derhal iptal edilmelidir. Laboratuvar çalışanlarının koruyucu gıdaları karşılanmalıdır. Yetersiz personel nedeniyle ağırlaşan iş yükünün azaltılması için yeniden personel alımlarının düzenlenmesi ve yeterli sayıda yapılması gerekmektedir. Orman muhafaza memurlarının teknik hizmetler sınıfına alınması, yangın sezonunda uygulanan fazla mesai süresinin dokuz aydan on iki aya çıkartılması ve ödeme, ödemelerin zamanında yapılması gerekmektedir. Çalışan kadınların sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde izilme, izinli sayılmaları gerekmektedir. Kadınların iş yerlerinde maruz kaldığı cinsiyete dayalı her türlü şiddet, ayrımcılık ve mobbingi önleyici mekanizmalar oluşturulmalıdır. Kamuda üst düzey yöneticilerin maalesef yüzde doksandan fazlası erkeklerden oluşmaktadır. Bu uçurumun giderilmesi, kadınların yönetim ve karar mekanizmalarına temsiliyetinin sağlanması için eşit temsiliyet ilkesi temel alınmalı ve bu kapsamda gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Buradan tüm kamu emekçilerine ve emeklilere sesleniyoruz. Sevgili kamu emekçileri, sevgili emekliler, gerçek, evrensel bir toplu pazarlıkla uzaktan yakından ilgisi olmayan garabet sistem devam ettiği sürece yaşadığımız sorunların çözülmesi mümkün değildir. Her iki çalışandan birinin açlık sınırının altına itildiği asgari ücretin tüm işçiler, emekçiler, çalışanlar için bir tehdit olarak kullanıldığını görüyoruz.
İş, ekmek, özgürlük.
İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük. Bunun için sefalette değil, refahta birleşinceye kadar kamu emekçilerinin, asgari ücretlilerin, emeklilerin, çiftçilerin, üreticilerin, gençlerin yanında olmaya, emeğin birleşik mücadelesini büyütmeye devam edeceğiz. Yaşasın Tarım Orkam Sen, yaşasın KESK, yaşasın örgütlü mücadelemiz.